Mehmet Ali bu bölüm
Bir tane
I'm definitely the best chef in the world.
biz bu bölüme geçtik.
dünyadaki en iyi şefmiş. Kendisine öyle diyor. Ne yapacağız bu bölümde Mehmet Ali?
Tuz dökeceğiz.
Nereye?
Yemeğe.
Yemeğine mi tuz dökeceğiz?
Evet.
Hadi açalım kapıyı.
Dur bekle. Aa dur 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 dur.
Zili çalayım mı?
Yok zili çalma.
Aa, bunu nasıl açacağız?
Dur dur diye ben onu biliyorum.
Nereye?
Masasında masasında. Masasında.
Nereden gideceğiz masasına?
Bak burada.
Dur yukarıdan. Merdivenden mi gideceğiz?
Merdiven tarafında. Bak.
Merdivenden yukarı gidelim.
Yok yok gitme gitme. Bak görmedin mi kırmızı anahtar?
Dur bakacağım, bekle.
Baba.
Elini kameranın üstüne şey yapma. Ha, buradaymış.
Al.
Tamam.
Al güzel. Güzel şarkıymış. Ya sen böyle yap. Ha böyleymiş.
100K E.
Ay.
Tamam.
Tuzak var. Al. Kızgın öğretmene yapıştırırız.
Bir saniye, bir saniye. Nerede bu?
Ona bir şey atar. Kamera yerine çek. Bu ne ya? Ana! Bize yumurta at hadi gel. Gel yumurta at bize. Gel.
I will make sure you...
<laughs> Ayağına takıldı.
Oh, I will make sure you'll never bother me again.
Ama bize yumurta attı. Artık bize yumurta attı.
Dur eğilerek gidelim. Eğilerek gidince o gelmiyor.
Çünkü duymuyor. Enerjimiz full değil.
Ben bu sefer onu... Dur. Tamam.
<sighs> Ya hadi ya. Elbise kesme var. Daha çok var ya.
Dur biraz gitsin. Ya biz niye yukarıdan gitmedik? Yukarıdan...
He. Git git yukarıdan git.
Dur yukarıdan gidelim, yukarıdan.
O boşuna gidiyor oraya.
Evet.
Uygun merdivenler niye gidemiyor ki?
Düştük.
Tüh. Düştük. Ay hızlı gidebiliyormuşuz.
Oo.
Hayır.
Lan burayı niye kilitlemiş? Biz de buradan açarız. Çok mu zor bir şey yani?
Ha. Bir de kurabarla açarız. Kurabar. Değil mi? Kurabar. Devyeyle.
Dur. Bak bak. Ne yapalım biliyor musun?
Buradan gelen.
Buradan ne oluyor?
Ana bizi kovalıyor. Ana. Oraya hızlı gidiyoruz. Enerjini boşuna atma.
Ne oluyor lan?
Ha, bizim gittiğimiz yerden gidiyor.
Nerede ki bu?
Ben arkanda nerede?
Ay!
I will get you now, rats, and
Hadi
Ben sıra
skin you
be!
bende.
alive!
Sıra bende.
Şuna bak ya.
Allah.
Biz çok hızlı gittik bu sefer. Birazcık yavaş gidelim. Yavaş gidersek kazanırız, tamam mı?
Ah.
I'm definitely the best chef in the world.
Bu
Dünyanın
kesinlikle dünyadaki en iyi şef olduğunu söylüyor da ben pek tekrar yukarıdan gideceğim.
çikli yumurta yaptı de.
Oh!
Aa. Diğer taraf. Aa, enerji içecek.
Enerji içeceği. Bunu alalım.
İç. İç. Lupul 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 lupul.
Enerji içeceğimizi içtik.
Full mu? Full değil. Değil mi baba?
Biz hangi kapıdan girersek orayı kapatıyor ya.
Ya. He. Ne? Dinlenme odasında. La bu televizyon mu odasında? Televizyon. Aa, kitap okuyor. Çabuk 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 çabuk. Ona! Burada kaldık.
Burası mutfak.
Git.
Ha, kahvaltısı bu.
Tuz al. Tuz al.
Tuzu mu alalım?
Tuz al. At.
İçine boca edelim.
At. At.
Oh,
Gelin.
Kaç. Kaç.
I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Gelmeden önce kaç. Hayır. Kilitledi orasını. Orasını kilitledi, mavi kilit.
Hayır.
Mavi kilit. Ana. Kaç kaç kaç. Bu odaya git. Ha. Oh be.
Oh, yummy, yummy, yummy.
No. <laughs> Ya.
Yummy yummy. Güzel güzel. Kusacak.
<laughs>
Ugh.
İğrenç. Ey sarı sarı. <laughs> Evet, bu bölüm de bitti arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.
Sen de bay bay yap.
Bye bye.